En dikkat çeken yönetmenlerinden olan Osman Sınav'dan yeni bir proje geliyor. Deli Yürek, Ekmek Teknesi, Kurtlar Vadisi gibi televizyon tarihinin unutulmaz dizilerinde imzası bulunan Osman Sınav son olarak Sen Anlat Karadeniz dizisinin yönetmenliğini üstlenmişti. Yeniden ekranlara efsane bir dizi getirmeyi planlayan usta yönetmenin bu yapımının adı Yalnız Kurt oldu. Son dönemlerde birçok dizi ismini duyururken birçok yapımda ekranlara veda etti. Bunlardan biri de Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz oldu.
Eşkıya dünyaya anam hükümdar olmaz.
Kurtlar Vadisi'nin birçok oyuncusunu bünyesinde barındıran Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz, vadi severlerin gönlünü okşamayı başarıyordu. Fakat ani finali sonrası gözler bir süredir sadece ismiyle ortada dolaşan Kurtlar Vadisi kaosa dönmüştü. Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'ın akıbeti ve Kurtlar Vadisi kaosun gerçekliği tartışılırken Osman Sınav tüm bu olanlara son noktayı koydu. Proje tasarımı ve konsept danışmanlığını Osman Sınav'ın, senaryo süpervizörlüğünü Şevket Dedelioğlu'nun üstlendiği Yalnız Kurt'un çekimleri Kasım ayının ortalarında başladı. Etkileyici hikayesi ve oyuncu kadrosuyla Kurtlar Vadisi ve Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz gibi dizileri aratmayacak Yalnız Kurt'un tanıtımı da yayınlandı. Kısa sürede yoğun ilgiyle karşılaşan fragman sosyal medyada büyük ses getirdi. Heyecanı doruklara çıkaran tanıtıma "Aslı kurttur, kurt yavrusu kurt olur" sözleri damga vurdu. Dizinin yönetmen koltuğunda Çağatay Tosun otururken senaryosunu Murat Koca ve Alper Erzen'in kaleme alıyor. A T V'nin Sinegraf film imzalı Yalnız Kurt dizisinin oyuncu kadrosunda Cihan Ünal, Damla Colbay, Kürşat Alnıaçık, Murat Han, Hasan Deniz Yaran, Polat Bilgin ve Deniz Evin gibi birbirinden başarılı isimler yer alıyor. Türkiye'nin yakın tarihini ışık tutmaya hazırlayan Yalnız Kurt, geçmiş dönem darbeleri, cinayetleri, anarşi ve terör olaylarını ele alacak.
Toplumsal kırılmaların ışığında iyilerle kötüler arasında amansız mücadele ve yakın tarihteki dönüm noktaları da ekrana taşınacak. Dizinin Şubat iki bin yirmi iki gibi ekranlara gelmesi bekleniyor. Şimdiden herkese iyi seyirler.